Arabacı arabanı yellendir, yellendir. Şu örümcek çocuğa bir şeker ver, keyiflendir. Neredesin ya örümcek çocuk ya? Nerede kaldı kardeşim ya? Nerede kaldı ya? Bey! Örümcek! Örümcek!
Efendim Recep abi.
Geç kaldım, kusura bakma ya. Atla arabaya, atla hadi hadi. Atla arabaya.
Hangi araba Recep abi?
Ya şu arabayı atla ya hadi.
Ya Recep abi o eski araba. Bak ben bu arabayı getirdim. Bu arabayla yapacağım.
Ya sen boş ver, atla arabaya hadi.
Hayır Recep abi, bu arabayı test edeceğiz bugün.
Ya kardeşim bırak bu arabayı. O aç aç. Bir bineyim bakayım şu arabaya. Vay, gel gel bu arabayı test edelim. <laughs>
Bak ne dedim Recep abi?
Kardeşim vay canına yanayım. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir alet kardeşim? Karambar Kamyoncular Derneği'nde. Şu bizim karşıda Şimşek değil mi ya? Hayırdır onların ne işi var? Çakma mı o?
O getirdi beni buraya, o getirdi.
O getirdi de geçen ben bir sürü çakma Şimşek McQueen gördüm sağda solda. Hayırdır sizin taklitiniz yapıyor? Ne yapıyor bunlar ya?
Ya Recep abi şimdi bu fabrikalar bu Recep abinin, Recep abi, Şimşek abinin çakmasını üretiyor. Bak bak şimdi yanından geçeceğiz şimdi. Bak dön sola. Dön dön dön. Aa bak bu çakma Şimşek mesela. Nereden anladım biliyor musun? Görüyor musun boyasını? Pes pembe boyası var.
Anladım anladım. Neyse bakalım sevgili kardeşlerim, arkadaşlarım, dalaklarım, böbreklerim, ciğerlerim, bugün size hangi arabayı test edeceğiz? Örümcek. He? Söyle bakayım.
Audi R8.
İlk defa duyuyorum lan, nasıl bir araba bu?
Recep abi gelmez sizin oraya. Bunlar lüks arabalar.
Vay, bizim gibi kamyoncular kullanamaz diyorsun yani bu arabayı ya. Öyle mi?
Yok kullanır da senin tamirhaneye gelmez böyle lüks arabalar.
Bırak. Geçen kim geldi biliyor musun benim dükkana?
Kim?
Messi geldi.
Messi mi geldi?
Evet. Sonra Ronaldo geldi.
Ya atma Recep abi.
Ciddi söylüyorum. Adana Ronaldo geldi.
Ha, Adanalı Ronaldo.
Evet.
Recep abi bak izle.
<laughs>
Şimşek abinin kapısı kırılmaz ya.
Evet.
Vur şimdi kapıya. Bak.
Ha. Hakikaten çakmaymış ya. Bu arabada çarpışma testlerinde iyi yani. Böylece çarpma testinin birini denemiş olduk. <laughs>
Şimdi biraz hız yapalım mı?
Yapalım bakayım şehir içerisinde hız yapınca nasıl oluyormuş. Dur bakayım, frene bas. Bas frene bas. Ben basacaktım lan, doğru, sen niye diyorsun? <laughs> Ama iyi duruyor ha, frenler iyi. Frenler iyi kardeşim, frenler iyi.
Recep abi şurada bir sıfır çizsene.
Çizeyim tamam. Rampada sıfır mı çizilir kardeşim ama çizmeye çalışacağım.
Bir git biraz şuradan. Oy.
Oo, kamu malına zarar verdik. Vatandaşın malına zarar verdik kardeşim ya.
Tamam şimdi düz yol bas. Basabildiğin kadar bas. Baraja kadar gideceğiz zaten.
Tamam hadi bakalım. Güm. Kaza testinden hafif sıyrık kaldı. Güzel. Beğendim bu arabayı.
Recep abi kaput açıldı.
Lan ne oluyor kardeşim ya? Bize artistik yapma lan. Artistik yapma. Artistik yapma. Kim indir şu. İn aşağı bakayım. Bayanmış bayanmış. Dokunma.
Dur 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 indirelim de ambulans gelirse şey yaparız.
Dokun. Ha anladım. Ambulans gelsin diyorsun. Tamam atla.
Biraz hava alsın araba.
Hava alsın tamam hadi atla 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 atla. Atla arabaya. Örümcek oğlum kafayı mı yedin lan? Çabuk şimdi bunun kocası falan gelir dayak yeriz her zaman. Atla. <laughs> Kaç kaç. İndirdim ki insanlar görsün yardım etsin diye, bizim işimiz acele. Lan yanlış mı yaptık acaba? Hastaneye mi götürseydik ya?
Yok Recep abi arabada yer yok zaten. Nereye koyacağız? Bak bu da kocası herhalde.
Evet evet ona benziyor. Neyse devam et bakalım.
Hoppa güzel.
Gir şunların arasına, bunlara bir kafa tutalım ben. Hangimiz daha önce kalkacak? Dur dur dur.
Dur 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 dur.
Şşt, hey!
Dur dur.
Bam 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 vum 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 vum. Ay.
Yeşil yandığı zaman başlayacağız.
Oho, kalkış çok kötü. Bu arabanın kalkışı çok kötü.
Recep abi anında bastık.
Oo! Nerede bizim kaput nerede? Bu arabanın kaputu yok muydu?
Recep abi aşağı düştü. Gel oğlum buraya.
Gel lan buraya. Gel buraya. Dövme, dövme.
Recep abi bir kere vurdun, bir kere vurdun.
Dur vur, dövmeyeyim. Şimdi çocuklar izliyor. Onlara kötü örnek olmayalım.
Recep abi bir kere vurdun, adam yere düştü.
Adam bana çarptı kardeşim ya. Adam bana çarptı ya.
Recep abi şuradaki Mercedes'i görüyor musun?
Arkadaşlar adam yattı oraya uyuyor şimdi. Çok yorulmuştu. Gir bakayım oraya.
Dur dur dur.
Dur şunu hava atalım. Mercedes. Adamım. Şşt, hop. Bak gene geç kaldık ya. Adam bir de ters yöne kaçıyor yani ha.
Recep abi biz yeşil ışığı göremiyoruz. Dur Recep abi bir de içeriden gösterelim arkadaşlar arabayı.
Gösterelim. Çok.
Uf gördün mü Recep abi nasıl? Uf Recep abi. Recep abi şu baraj şuradaydı bak. Seninle ilk tanıştığımız yerde.
Evet. Gidelim oraya gidelim.
Evet seninle ilk tanıştığımız yere gidelim. O zamanlar ben sana ne diyordum biliyor musun?
Ne diyordun?
Ya bu dombili adam arabasını çekemiyor mu diyordum seni ilk gördüğümde ha.
Doğrudur doğrudur.
Bir zamanlar buraya sen minnoşla geliyordun.
Açın kardeşim, Recep geliyor. Açın. Evet.
Sen buraya bir zamanlar izliyorum arkadaşlarımız diyor ki açın var Recep abiniz geliyor diyormuş demişsin herhalde.
Evet doğrudur. Ben bu yolda Minnoş'la çok geldim geçtim. Balık tutmaya gittim baraja.
Biz de zaten oraya gidiyoruz şu anda.
Evet. Oraya gidince ben bir yüzeyim mi? Hava güzel.
Recep abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Yoldan gidiyorum. Yoldan gitmeye çalışıyorum. Düz yolda herkes gider. Ben önemli olan böyle tüm tekli yerlerden gitmek.
Hop. Hop. Evet. Arabaların offroad testini de yaptık. Dur. Şimdi bisikletli abi burada olduğuna göre. Recep abi şuradan aşağıya falan inebilir misin? Dur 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 Recep abi ileride şey vardı.
Karşıya geç, karşıya. Geç karşıya.
Dur dur Recep abi karşıdan şey denize inelim ha.
Olur.
Göl var ileride.
Bakalım bu araba suda gidebiliyor mu?
Tamam deneyelim.
Sen istersen in orada dışarıda bekle. Suda boğulursun. Sen yüzmesini falan bilmiyorsun şimdi.
Biliyorum Recep abi.
<laughs>
Recep abi şurada bir rally at. Of Recep abi gel. Atlasana Recep abi şuradan.
Atla bakayım, atla. Zıpla hadi. Hop.
Woo.
Ay anasını be, ne güzel gidiyor be.
Vay be.
Of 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 of. Araba değil canavar sanki ya.
Vay Recep abi taşları bak güzel geçiyor ha.
Gir bakayım suya gir. Suya gir.
Şu suya mı?
Evet gir bakalım sudan çıkacak mı?
Yok yok çıkamaz Recep.
Çıkamaz mı?
Ben bana çıkamaz dedim.
Dur o zaman ben bir yüzmek istiyorum. Dur dur. Arabayı durdur burada. Gelmişken buraya. Gel sen de yüz.
Tamam dur bakayım sen gir bir.
Oh, ulan bir ne kadar rahatladım ya. Havada çok. Gelsene gel.
Yok yok Recep abi ben burada kalayım arabanın yanında.
Gel örümcek gel oğlum gel. Ulan çok güzel su.
Oh, Recep abi güzel yüzüyorsun ha.
Çok güzel çok güzel gel gel.
Recep abi gel hadi ya gidelim işimiz var daha.
Tamam geliyorum hadi geliyorum.
Daha galeriye uğrayacağız, arabayı tamir edeceğiz, sahibine bırakacağız.
Oğlum çık çık tamam al. Pantolonu niye ıslattın lan şimdi arabayı ıslatacaksın ya.
Sen Recep abi sen bütün vücudunu ıslatıyorsun. Vay vay vay. Dur şuradan geçebilir miyiz acaba? Vay ne?
Geçtik.
Aynen.
Demek ki sel falan olsa.
Arabayı Recep abi.
Efendim.
Bence arabayı yıkattırmaya buraya gelelim. Sokalım denize. Temizlensin araba geri çıkarın ha.
Olur. Benim yani sorun yok benim için. Mantıklı.
Gel şurada biraz drift atsana şöyle. Vum. Recep abi ne güzel drift atıyorsun ya.
Atarım. Çok pis drift atarım.
Of. Recep abi arabanın önü var ya ama gitti değil mi? Araba fazla sağlam değilmiş.
Evet. Şu bir dağa çıkalım. Dağdan aşağı atlayalım bakalım ne kadar dayanıyor.
Tamam dur çıkalım şuradan da. Ana.
Dur. Şimdi şuradan uçalım birazdan, değil mi?
Oo, buradaki tosun muydu o?
Bilmiyorum neydi.
Vay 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 vay.
Hayallerin ötesindeki araba.
Evet. Süper bir araba arkadaşlar. Parası olan alsın yani, tavsiye ediyorum.
Aynen.
Ay, güzel de takla atıyor arkadaşlar ha. Arabanızın taklatmasını istiyorsanız siz de böyle dağlardan sürün. Evdeki duran araba takla atmaz, değil mi?
Evet. Uy Recep abi.
Oy ne yaptık ya, ne yaptık ya. Tut onu. Var oraya git onu veterinere götürelim. Veterinere götürelim. Bak bakayım yakından. Ne olmuş?
Ya Recep abi sen baksana.
Oo, bayılmış, bayılmış.
Tamam, veteriner geçecekti zaten buradan.
Bayılmış. Dur veterineri bir arasana. Dur veterineri bir ara, veterineri.
Ha? Dur, arabaya binelim.
Veterineri arasak mı?
Telefonum arabada kalmış.
Dur bakayım. Tamam.
Alo, veteriner mi? He tamam. Otobanın başında bir tane kaplanı vurduk da onu gelip alırsınız.
Kaza geçirdi, kaza.
Evet. Dur ya abicim 2 dakika. Trene yetişeceğiz. Recep abi koş, trene yetişelim.
Tamam yetişelim bakalım hadi, trene yetişelim hadi.
Dur biraz da tren yoluna gidelim. Bas Recep abi. Arkadaşlar bu arada sağda arabanın hızı yazıyor. Sağ tarafta.
143'te gidiyoruz arkadaşlar.
Uuu, çok hızlı gidiyoruz. Dur trenin önüne geçelim.
Ay geyik.
Uf Recep abi. Uf Recep abi güzel.
Düzelt şu arabayı, düzelt şu arabayı örümcek, düzelt.
Recep abi kapılar gitti. Recep abi. <laughs>
Arkadaşlar arabanın kapıları gitti. Dikkatinizi çekti mi?
Uuu Recep abi. Uf Recep abi arabayı mahvettik.
Arkadaşlar demek ki bu arabayla trene çarpmamamız gerekiyormuş.
Recep abi zaten kim trene çarpsın ki böyle bu arabayı aldıktan sonra, değil mi?
<laughs> Trenin üstüne uçsana şu ileriden ya.
Dur uçmayı deneyeyim mi? Şuradan. Hadi giremedi be Recep abi ya. Yok yok Recep abi giremeyiz. Dur. Bari önüne geçelim de. Değil mi?
Treni durdurabilir miyiz acaba?
Dur önüne geçip frene basacağım. Dur gidelim önüne şöyle. Recep abi bas el frenini.
Durduramadık mı?
Duramıyor, durmuyor Recep.
Ulan seni yakalarsam var ya. Dur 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 şunu.
Recep abi iyice mahvedeceğiz arabayı ya.
Git git git, dur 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 dur. Araba sağlam da bak, bu halde bile trene kafa tutabiliyoruz yani.
Hop Recep abi araba gitmiyor gitmiyor.
Gitmiyor mu artık?
Baksana arabayı nerede getirdik?
Ulan biz eve nasıl gideceğiz? Eve nasıl gideceğiz biz?
Bilmiyorum, çekici çağırırız.
<laughs> Bir şansımızı daha denesek ya şuna, arabaya yetişemeyeceğiz mi trene?
Yetişiriz herhalde, bilmiyorum. Ama böyle gidersek yetişemeyeceğiz.
Ne hale geldik ya, şuna bak ya.
Arabayı var ya ne hale getirdik Recep abi. Uy, bir de çarptık mı? Recep abi ya. Of, çok kötü çarptık. Recep abi harbi.
Tamam yeter yeter, trene fazla daha zarar verme, tamam. Tamam yeter. Arkadaşlar bir sağlamlık testini görüyorsunuz. Arabadan lan. <laughs>
Recep abi inip bakalım mı arabaya?
Yok yok, şöyle sakin bir yere çıkarsan arabayı. Çıkar çıkar. Yok arabayı yukarı çıkar. Şu sakin bir yerde.
Recep abi arabayı... <laughs> Recep abi ben dışarıda oturuyorum. Koltuk küçülmüş.
<laughs>
Dur dur. Dur dur. Şu yol ilerideydi. Çek yola. Git.
Çık bakayım yola bir otobana çık bakayım bir görelim. Otobandaki halini bir görelim.
Tamam dur. Uç uç. Uç. Uçmuyor Recep abi. Heh, çıktık. <laughs> Recep abi arabaya bak. Recep abi direksiyonu nasıl tutuyorsun öyle?
Çek bakayım şöyle sağ tarafa müsait bir yere. Çek. Ha, dur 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 orada, ha, dur orada.
Tamam dur şuraya çek.
Ha, ya, dur orada dur.
Recep abi tekerleğine versek iyidir ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Audi'nin bu arabası şehir içerisinde çok iyi gidiyor. Dağda taşta fena değil ama trene kafa tutamıyor yani. O yüzden ben beğenmedim bu arabayı.
Recep abi senin boyun kadar oldu arabaya.
Evet. Ben bu arabayı beğenmedim. Örümcek. Trene kafa tutup çelme takması gerekiyordu. Arkadaşlar bundan sonraki hangi arabayı test etmemizi istiyorsanız aşağıdaki yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Ona göre biz de adam gibi araba test edelim yani. Biz böyle abidik gubidik arabaları teste tabi tutturmayın böyle.
Recep abi bir daha tank test edelim.
Olur olur, tamam bakalım.
Tank patlıyor mu diye bakalım.
Tamam canlarım. Var mı bir diyeceğiniz? Öpüyorum sizi. Gözlerim, kulaklarım, dalaklarım, böbreklerim.
Görüşmek üzere.
Örümcek sen bir şey diyor musun?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.